Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok kısa bir videoyla size kalp nasıl yapılır onu öğreteceğiz. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi defterimizin orta yerine bir merkez noktası belirliyoruz. Aynı şu şekilde ölçülü bir şekilde bir kare çiziyoruz. Karelerimizin merkez noktalarını ortadan bulacak şekilde şu şekilde işaretliyoruz. Ve şöyle uzun bir şekilde çiziyoruz. Aynı şekilde diğer tarafını da yapıyoruz. Şöyle. Bunu da çiziyoruz. Şimdi pergelimizi alıyoruz. Şu şekilde çiziyoruz. Ben biraz burayı kısa geçtim. Şimdi kırmızı kalemle üzerinden çizeceğimiz için orayı daha net bir şekilde görebileceksiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve basit. Mutlaka bir yerde size yardımcı olacaktır. Şu şekilde yanlarını çiziyoruz. Ortasında şu şekilde birleştiriyoruz. Ve son aşama alt kenarlarını yapıyoruz. Şu şekilde. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.